Ay Allah belanı vermesin, ödüm koptu be.
Benim de ödüm koptu. Ne yapıyorsun sen?
Şimdi biz seninle buradan ufak ufak yollanıyoruz.
Nereye? Niye?
Niye sence? Düğünüm var ya bugün benim.
Ha, mantıklımış olabilir. Ama sen bu halde düğüne gidemezsin Asya. Çağıran düğündekileri buraya. Burada oynasınlar, eğlensinler işte.
Allah'ın saçması. Hadi yürü.
Aslı bekliyormuş gibi yaptım ben.
Efendim Onur.
Hayatım nerede kaldın?
Başıma gelenler hakkında en ufak bir fikrin yok değil mi Onur?
Hayatım sen benim hep aklımdasın.
Öyle mi? Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlarla öyle küçük bir parti yaptık. Eğlendik sadece.
Peki Onur, ben anladım seni.
Hayatım bir şey yok Allah aşkına ya.
Tamam kapa. Kapa. Ne yapıyorsun?
Ki ben bu kadar bilemedim be.
Allah'ım ya. Kolum kırılmış. Ay.
Tövbe tövbe. Tuhaf tuhaf hareketler, bir şeyler bir şeyler. Hop! Anam.
Oha oha! Ne yapıyorsun lan sen? Hollywood'da mı sandın kendini? Hayvan herif!
Ne bağırıyorsun lan sen orada sokağın ortasında? Yapamadık hareketi. Pezevenge bak. Konuşuyor oradan şorşak. Maymun.
Asya Hanım çok güzel oldunuz.
<laughs> Teşekkür ederim Alper, yine de sağ ol. Beğendin mi?
Asya. Beğendim. Hani böyle nasıl biliyor musun?
Ne?
Melek gibi olmuşsun. Çok güzel olmuş.
Sağ ol. Sakat melek.
Ama yani uyumlu olmuş ondan o. Şimdi bak ben Asya'nın en yakın arkadaşıyım, tamam mı? Sen şimdi şunu tut bakayım şu çantayı. Ceket çıkart içinden tut, bana doğru tut. Aç ceketi. Üşengeç mi bu? Heh, aç aç aç.
Buyurun beyefendi.
Papyonu da tak oradan bakayım.
Takacağız bir saniye.
Bak öyle benden öyle konuşma, takacağız makacağız. Bana bak ne yapıyor görüyor musun? İma ediyor.
Tamam. Tamam Alper'cim.
Asya Hanım.
Tamam Alper'cim ben halledeyim. Bırak sen. Bak taktı işte ne güzel.
Sana asılıyor mu?
Asistanım o benim Can, asistanım.
Heh.
Anladın? İyi.
Tamam sağ ol. Asya.
Hı.
Düğüne geç kalıyoruz.
Ay düğüne geç kalıyoruz.
Beyefendi çantanız.
Koş.
Çantayı çeyizine koyarsın artık. Şükür sağ salim geldik maşallah.
Tabii sağ ol. Ay.
Sakarsın sen Asya'm, sakar.
Geldiler. Asya Hanım!
Esin.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Çiçeğiniz.
Teşekkür ederim tatlım. Her şeyi kontrol ettin mi?
Her şeyi kontrol ettim.
Ay tamam hadi bismillah. Ara sıcaklar da tamam değil mi?
Her şey tamam.
Handan Hanım nerede?
İçeride.
Annem?
Ben de oturuyor hemen. Ay çok güzel.
Onur nerede?
İçeride.
Aa, ne iş var onun içeride ya? Bilmiyorum.
Asya, yanıyorsun Asya.
<laughs> Yanıyorum, sıkıntı yok. Panik yok, sadece alev. <laughs> Söndürsene Esin.
Getir bakalım, getir.
Azıcık yanıyorum. Yok yok, çok önemli bir şey değil.
Çekil. Panik yapma. Çıkıyorum ben.
Baş belası. <laughs> Yanıyoruz. Baş belası.
Yanıyorum ben, kurtarayım seni.
Sen tutsana Esin. Söndürüyorum. Allah'ım yanıyorsun.
Şey yapma, eğilme.
Sakin olun.
Asya Hanım iyi misiniz?
Bunlar hep senin yüzünden oldu. Allah'ın belası.
<laughs> Şimdi bunlar birbirini görmüyorlar. O köşeye dönerken bu buna bir çarpıyor. <laughs> Ya çok komik bak, anlatsam var ya büyük bomba olur.
Anlat anlat.
Ha, bayağı hoşuna gitti bakıyorum.
Evet, çok güzel anlatıyorsun.
E ben de hikaye çok vallahi, ben anlatırım sana sürekli.
Tamam.
E sen ara ara gel, ben sana böyle hikayeler anlatayım.
Olur.
E iyi tamam.
Onur.
Aşkım.
Asya Hanım.
Handan Hanım.
Size ne oldu böyle?
Size ne oluyor böyle?
Ben Onur Bey'e bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sordum. Son kez, hani son bir defa.
Öyle mi?
Evet. Ben bir şeye ihtiyaç var mı dışarı çıkıp bakayım.
Tabii tabii, siz bir gidip bakın. Aşkım.
Aşkım.
Hı.
Var mıymış bir şeye ihtiyacın?
Ha, yok canım, sen de şimdi hemen abartıyorsun olayları.
Ha.
Aşkım bir şey soracağım. Sana tam olarak ne oldu?
Başıma gelenler hakkında en ufak bir fikrin yok değil mi?
Hı. Dur tahmin edeyim. Hiç tanımadığın bir adamın babasının cenazesinde ne işin var? Ha? Ben sana gitme dedim mi?
Dedin.
E?
Çok mu içten dedin?
Neyi?
Gitmeyi.
Evet.
O yüzden mi gittin Bekarlığa Veda Partisi'ne Onur?
Aşkım bak o benim arkadaşlarımın böyle bir takım işte hazırladıkları eğlence türü bir şey. Yani onu çok abartmamak lazım. Yani öyle bir şey de olmadı yani. İşte ne yapsaydım? Gitmese miydim aşkım? Ha? O kadar uğraşmışlar. Ayıp ya. Aa.
Yo. İyi ki de gittin.
Ha?
Ben de hastaneye gittim. Kolu kırdım.
Aşkım.
Delinin tekiyle de 2 gündür kabir azabı yaşıyorum Onur.
Yapma ya. Aşkım. Tüm bunları unutalım. Sakinleş.
Sakin. <laughs>
Tamam aşkım. Hadi gidelim. Misafirler bizi bekliyor.
Nedir ki ölüm tehlikeleri atlattım.
Ah, ah işte.
Çok sakinim tatlım benim. Ölüm tehlikeleri atlattım ben.
Aşkım.
Sakinim. Oh çok sakinim, sıkıntı yok.
Tamam süper. Aşkım bir an evvel gidelim. Misafirler bizi bekliyor.
Tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam sen çık.
Tamam mı?
Az fındık yiyeyim tamam.
Tamam aşkım. Bak misafirler dışarıda bekliyorlar. Ha? Sen fındığını ye. İyice stresini at gel.
Geliyorum sen çık.
Tamam tamam.
Yandı gülüm keten elma. <laughs> Esin! Allah'ım biri de yardıma ihtiyacım olduğunda yanımda olsun ne olur ya. Esin!
Evet, evlenmek için belediyemize başvuran bu güzel çiftimizin nikah sebebiyle beraberiz. Yapılan incelemeler sonucunda evlenmenize engel hiçbir durumun olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de misafirler ve şahitlerin huzurunda evlenme beyanınızı sözlü olarak dile getirirseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. Siz Sayın Onur Taş, Asya Gezdirici'nin iyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta yanında olacağınıza yemin edip kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Asya Gezdirici, Onur Taş'ın iyi günde ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta yanında olacağınıza yemin edip kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Etmiyorum.
Peki ya siz Sayın Etmiyorum mu dediniz?
Hı.
Etmiyorsunuz.
Asya ne yapıyorsun?
Vallahi Onur kusura bakma ama ben senin hastalıkta, sağlıkta yanımda olacağına falan inanmıyorum. Sizlerden de çok özür dilerim sevgili misafirler. Ben bu adamla bugüne kadar nasıl birlikte oldum, nasıl nişanlandım hiçbir fikrim yok. Ama bundan sonraki ömrümü onunla geçirmek istemiyorum. Kusura bakmayın. Al Onur. Yürü Can, gidiyoruz.
Asya!
Nereye gidiyoruz be?
Bilmiyorum artık. Yolda düşünürüz.
Asya ne yapıyorsun? Asya! Kusura bakma. Çok özür dileriz.
Evet sayın dinleyicilerimiz, Çanakkale İstanbul yolu 56. kilometresinde bir benzinliğin patlamasına sebep olan kırmızı, üzeri açık bir spor araba şüpheli olarak aranıyor. Bu kişilerin kimliği henüz belirlenemedi. Olay yerinde yapılan incelemelere göre
Asya.
Heh.
Hani sen bana baş belası dedin ya.
Dedim.
Ciddi miydin onu derken?
Net ciddiydim.
Yemin et.
Vallahi.
Ayağını kaldırmadın değil mi?
Yo.
Hani bak böyle parmakların da üst üste değil değil mi böyle bak?
Hayır bak.
Ki bak bu üst üste işte ayağın. Aha orada.
<laughs> Sen benim başımın tatlı belasısın.
Asya.
Hı.
Bu İstanbul'u yakayım komple.
Yak ulan.
Çakmak var mıydı sende?
<laughs> Yok.